Set dört yüz seksen dokuzun çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada ifadeleri vermiş, fonksiyonu hangisine eşittir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın bunun içerisine şu yapmaya çalışalım. Ya birçok yöntemi vardı, ben bunu göstereyim size. Şimdi bunun içine ne yazarsak şu olur. Bakın x gördüğümüz yere iki x artı altı yazarsak bakın içerisi iki x artı dört olur. O zaman bakın burada x gördüğün yere de iki x artı altı yazacaksın o zaman. Bakın yazıyorum. Burada ne oldu? F'te bak iki x artı altı eksi altı iki x artı dört oldu. Bakın burada da yazıyorum. iki çarpı iki x artı altı. X gördüğüm yere iki x artı altı yazdım. Artı dört. Yani dört x artı on iki artı dört. Yani artı on altı. dört x artı on altı gördüğünüz üzere. Diyor ki bu ifade vermiş fx artı ikinin fx cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi fx artı ikiyi nasıl buluruz? X gördüğüm yere x artı iki yazarım. Bak burada x artı iki yazacağım. Buraya da gelip x artı iki yazacağım. Yani f'te x artı iki dediğimiz şey ne aslında? Otomatikman burada x artı x artı iki yazdım. Eksi sekiz. Yani x eksi altı oluyor. Şimdi sen x eksi altının fx cinsinden değerini bulacaksın. Fx ne? X eksi sekiz. Yani o zaman x eksi sekize iki eklemişsin aslında. Yani gördüğünüz üzere bu geliyor x eksi altı olarak. Şimdi geldik buraya. Bla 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 vermiş. Fx eksi bir fonksiyonu fx artı bir fonksiyonu türünden eşiti nedir diye soruyor. Şimdi önce x eksi biri bulalım. Şimdi nasıl bulacağım? X gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor? X eksi üçü yazayım ki içerisi x eksi bir olsun. Ama burada da x gördüğüm yere x eksi üç yazacağım bu arada. Şimdi yazıyorum bakın. F'te x eksi bir o zaman neymiş? Bakın iki çarpı x eksi üç eksi dört. Yani iki x eksi altı eksi dört iki x eksi on oldu. F'te x eksi bir. Bu cepte. Şimdi geliyoruz buraya. F'te x artı bire geliyoruz. F'te x artı birde bu sefer x gördüm. X artı bir yapmak için ne yapacağım? Bakın şöyle şuraları siliyorum. X artı bir yapmak için ne yapacağım? Bunun içerisine bu sefer x eksi bir ekleyeceğim. O zaman burada da x eksi bir ekleyeceğim. Ne oldu arkadaşlar burası? iki çarpı x eksi bir eksi dört. O zaman burası ne oldu? F'te x artı bir iki x eksi iki eksi yani iki x eksi altı oldu. Şimdi bakın arkadaşlar. Diyor ki fx artı birin fx eksi birin fx artı bir cinsinden. Bakın bu buydu, bu bu. Aralarında ne var? dört fark var. O zaman x artı birden sen dört çıkaracaksın ki x eksi bire eşit olsun. F'de x eksi bire eşit olsun. Çünkü bu ne? Bu iki x eksi altı ya. Sen bundan eksi dört çıkarsan iki x eksi onu elde etmiş oluyorsun. Bu şekilde çözebilirsin buradaki soruyu da. Bir sonraki sette görüşmek üzere.